Değerli arkadaşlar, kanunlarla devam ediyoruz. Biliyorsunuz mevzuat dediğimiz şey en önemli husustu bizler için. İş güvenliği uzmanlığı sınavlarında %70 oranında, iş yeri hekiminde %50-55 bandında, diğer sağlık personeli sınavlarında da neredeyse %60 bandında. Mevzuattan geliyordu. Mevzuatın anayasayla başladık. Anayasanın hemen altında normlar hiyerarşisi sırasıyla kanunlarımız var. Önemli 3 tane kanunumuz var arkadaşlar sınav bağlamında. 4857 sayılı İş Kanunu, 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu ve 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu. Aslında bu videoda, bu eğitimde kanunları genel manasıyla değineceğiz. Biraz önden kanunları tanımış olacağız. Toplamında bu 3 kanundan her gruba son 5 yılda değişmeyen bir istatistik 5 ila 8 sorunun geldiğini hep gördük değerli arkadaşlar ve 2022 sınavlarında da yine soru gelmesini bekliyoruz bu kanunlardan. Dediğim gibi bu 3 kanunu çok iyi bileceğiz. Anayasayı öğrendik, kanunları bileceğiz ve bu kanunların ilgili maddesine dayanarak çıkarılmış yönetmelikleri de detaylı bir şekilde bildiğimiz zaman sınavın belini kırmış olacağız değerli arkadaşlar. İlki 4857 sayılı İş Kanunu aslında iş hukukumuzun belki de en önemli yazılı kaynaklarından birisi. Kanunun amacı işverenler ile bir iş sözleşmesine dayanarak çalıştırılan işçilerin çalışma şartları ve çalışma ortamına ilişkin hak ve sorumluluklarını düzenlemek. Yani işçi ve işverenlerin birbirlerine dair ve devlete dair hak ve sorumluluklarını düzenleyen kanunumuz. Şu an yürürlükte olan son iş kanunumuz 4850 sayılı İş Kanunu 2003 yılında kabul edilmiş ve aynı tarihte resmi gazetede yayınlanma tarihini görüyorsunuz. Aynı tarihte de yayınlanmış ve yürürlüğe girmiş arkadaşlar. Tabii iş kanunu deyince Cumhuriyet tarihindeki iş kanunlarının silsilesini de bir bilmek lazım. Biz bunlara daha önceki iş sağlık güvenliği tarihçesinde, Türkiye tarihinde, yakın tarihteki silsilede değindik. Fakat burada tekrar bir açmakta fayda var. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet'in ilanından sonra 1936 yılında ilk iş kanunumuz yayınlanıyor. 3008 sayılı iş kanunu. Aslında bu kanunun içinde, iş kanunun içinde ne demiştik az önce? İş kanunları iş hukukunun en önemli kaynaklarıydı ve iş ve işveren arasındaki hak ve sorumlulukları düzenlerdi. Fakat tabii ki hak ve sorumluluklar ve işçi işveren ilişkisi meseleye girince tabii ki iş sağlığı güvenliği de bir konu oluyordu. Aslında 3800 sayılı iş kanunuyla beraber bizler bütün iş kanunlarımızın içerisinde iş sağlığı güvenliği konularına da değindi kanunlarımız. 3008 sayılı iş kanununda da bu böyleydi. İlk iş kanunumuz 1936'da yayınlanıyor ve hemen ertesi yıl 1937'de yürürlüğe giriyor. Akabinde tabii uzun süre bu iş kanunu kullanılıyor. 30 sene kadar yürürlükte kalıyor. 1967 yılında 931 sayılı iş kanunu çıkıyor.
Tabii çok daha modern, özellikle iş sağlığı güvenliğini ilgilendirmesi açısından çok daha kapsamlı bir kanun. Fakat tabii Anayasa Mahkemesi tarafından şekil yönünden iptal ediliyor, yürürlüğe konulamıyor, uygulanamıyor ama hemen hemen aynı haliyle belki birkaç değişiklikle beraber hemen 4 yıl sonra 1971'de bu sefer 1475 sayısıyla, 1475 sayılı haliyle yürürlüğe giriyor İş Kanunu ve bu 1475 sayılı İş Kanunu da 2003'e kadar 4857'nin ilanına kadar yürürlükte kalıyor değerli arkadaşlarım. Bir hatırlarsınız eski yani yaşı evvel arkadaşlarım, iş güvenliği, iş sağlığı güvenliğindeki eski arkadaşlar hatırlayacaklardır. Bir tane tüzüğümüz vardı iş sağlığı güvenliği. İşçi sağlığı ve iş güvenliği tüzüğümüz vardı. Çok kapsamlı bir tüzüktü. Tabii 6331'in ilanı ve yönetmeliklerin ilanıyla beraber yürürlükten kalktı. Şu an yürürlükte değil. Ama o tüzük, o işçi sağlığı ve iş güvenliği tüzüğü bu kanunun 1475 sayılı iş kanunu ilgili maddesine dayanarak çıkarılmıştı arkadaşlar. Tabii 2003 yılında modern manada tabii Avrupa Birliği uyum süreciyle de beraber halen de yürürlükte olan, halen kullandığımız iş kanunu yayınlanıyor 2003 yılında ve yürürlüğe giriyor. Tabii 2003 ile beraber 4857'nin ilanıyla beraber 1475 sayılı iş kanunu mülga ediliyor. Tamamen ortadan kalkılıyor. Mülga edilmek, mülga nedir, ilga nedir bunları biliyoruz değil mi? Önemli demiştik. Fakat 14 önemli arkadaşlar. 1475 sayılı iş kanunun mülga edilmeyen, halen yürürlükte olan tek bir maddesi var. O da kıdem tazminatıyla ilgili hükümleri içerisinde barındıran bir tek maddesi halen yürürlüktedir arkadaşlar. Onun dışındaki diğer bütün maddeler mülga edilmiştir. İş kanununa dair elimizdeki son kanunumuz İş Kanunu 4857 sayılı İş Kanunu'dur değerli arkadaşlar ve halen yürürlüktedir arkadaşlar. Yani şöyle baktığımız zaman tarihçemize, Cumhuriyet tarihine baktığımız zaman tabii 1923 ve sonrası duruma baktığımız zaman 4 tane iş kanunumuz var ve bunların sırası, kabaca hikayelerini bilmekte fayda var değerli arkadaşlarım. İş Sağlığı Güvenliği Kanunu bağlamında ilk ve tek kanunumuz 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'dur arkadaşlar. Bakın, yani İş Kanunu, İş Sağlığı Güvenliği Kanunu. Şimdi sosyal medyada paylaşımlar görüyorum. Tabii sorular geliyor WhatsApp hattımızdan. Karıştırılmasın. Daha önce, az önceki slaytta bahsettiğim iş kanunlarının içerisinde iş sağlığı güvenliği meseleleri kısmen ele alınmıştı. Tabii 1930'dan başlayarak, düzeltiyorum, 1936-37'den başlayarak 3008 sayılı iş kanunumuzda da kısmen yer verilmişti. 2003'te yayınlanan 4857 sayılı iş kanunumuzda da özellikle 4857'de madde 77 ve 89 arasında iş sağlığı güvenliği konularına yer veriliyordu. Ama onlar iş kanunlarıydı. İşçi işveren arasındaki hak ve sorumlulukları düzenleyen kanundu. Tabii ki mesele işçi işveren ilişkisi, hak ve sorumluluklar olduğu zaman için içine iş sağlığı güvenliği de giriyordu. Fakat iş sağlığı güvenliği bağlamında, iş sağlığı güvenliğine özel iş sağlığı güvenliği kanunumuz, ilk ve tek kanunumuz halen de yürürlükte olan 6331 sayılı iş sağlığı güvenliği kanunudur.
2012 yılında yayınlanıyor ve hemen akabinde yine 2012 yılında resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giriyor arkadaşlar. Bu kanunun amacı da iş yerlerinde iş sağlığı güvenliğinin sağlanması için, iş yerlerindeki sağlık ve güvenlik şartlarının iyileştirilmesi için işverenlerin ve çalışanların bu konudaki görev, yetki, sorumluluk, hak ve yükümlülüklerini düzenlemek arkadaşlar. Bu kanunun amacı bu ki zaten bizler iş sağlığı güvenliği profesyonellerinin de el kitabıdır. Çok önemli bir kanundur. Zaten meslek hayatımızda da sınavdan sonra da satır satır bilinmesi gereken kanunlardır değerli arkadaşlar. Kanunumuzdur İş Sağlığı Güvenliği Kanunu ki pek çok bizi ilgilendiren hem sınav bağlamında hem sınav sonrasında pek çok yönetmelik de bu kanunun ilgili maddesine dayanarak çıkarılmıştır. Dediğim gibi 4857'deki o madde 77 ve 89'da geçen iş sağlığı güvenliğine dair hükümler artık 2012 yılı itibariyle yayınlanan ve yürürlüğe giren 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'nun yürürlüğe girmesiyle beraber o iş kanunu içindeki iş sağlığı güvenliği ilgilendiren maddeler mülga edilmiştir. Artık bir hükmü kalmamıştır. Artık bizim iş sağlığı güvenliğine dair kendimize ait tek başına bir kanunumuz vardır değerli arkadaşlarım. Önemlidir. Bunlar çok karıştırılıyor. İş kanunu, kanunun tarihçesi, iş sağlığı güvenliği kanunu değil mi? Bunların tarihleri yürürlüğe girdi falan. Bunları, bu hikayeleri bilmekte fayda var. Diğer bir önemli kanunumuz da 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'dur. Bu da 2006 yılında kabul ediliyor ve yürürlüğe giriyor. Tabii üzerinde özellikle 2008 ve sonrasında pek çok değişiklik de yapılıyor. Özellikle biliyorsunuz diğer videolarda bunu detaylı açacağım ama burada da değinmekte fayda var. Özellikle sosyal sigorta hukukumuz gereği SGK mevzuatı bağlamında değerli arkadaşlarım daha önce SSK, Bağkur ve Emekli Sandığı olarak 3 ayrı kurum olarak teşkil edilen sosyal sigortalar biliyorsunuz yapılan bir düzenlemeyle beraber 2008 ve sonrasında tek bir çatı altında değil mi? SGK Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı altında, SGK Başkanlığı altında toplanıyor. Tabii ki hala tabii 4A, 4B, 4C şeklinde bu sigortada düzenlenir. Emekli sandığı işte çalışanlar için işçi 4A, 4B değil mi? Bağkurlular şeklinde, 4C devlet memurları şeklinde. Yani o eski adıyla emekli sandığı ve SSK ve değerli arkadaşlarım Bağkur şeklindeki ayrı ayrı sigortalandırılma devam ediyor. Fakat bunlar tek bir çatı altında toplandı. Ve 5510'da tabii bu halle beraber ciddi oranda değişikliklere uğradı. Ama halen yürürlükte olan önemli bir kanundur değerli arkadaşlarım. Bu kanunun amacı sosyal sigortalar ile genel sağlık sigortası bakımından kişileri güvence altına almak, bu sigortalardan yararlanacak kişileri ve sağlanacak hakları, bu haklardan yararlanma şartları ile finansman ve karşılanma yöntemlerini belirlemek, sosyal sigortaların ve genel sağlık sigortası işleyişle ilgili usul ve esasları düzenlemektir şeklinde kanun amacı verilmiş değerli arkadaşlarım. Özellikle iş sağlığı güvenliğini ilgilendirmesi açısından madde 13 ve madde 14'te iş kazası ve meslek hastalığının tanımları verilmiştir. Bunların bildirim usulleri vesaire Esasları verilmiştir. Bu açıdan iş sağlığı güvenliği ilgilendiren önemli kanunlardan biridir. Dediğim gibi bu kanundan da bir ya da iki soru gelebilir ama toplamında bu bahsettiğimiz 3 kanundan 4857, 6331 ve 5510 sayılı kanunlardan tüm gruplara değerli arkadaşlarım A, B, C sınıf iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli tüm gruplara son 5 yıllık istatistiklere baktığımız zaman özellikle 2016 ve 2017'den sonra günümüze gelen ki aslında 2014'ten bu yana biliyorsunuz 2014'ten bu yana ösym yapıyor sınavları. 2014'ten önce Milli Eğitim Bakanlığı yapıyordu bu sınavları. Özellikle hani ÖSYM'nin yaptığı aslında bütün grup ve bütün sınavlara baktığımız zaman ortalama 5 ila 8 sorunun toplamında bu 3 kanundan geldiğini biliyoruz. Önemliydi. Bu kanunları bilirsek mevzuatın belini kıracaktık ki zaten mevzuatı bildiğimiz zaman sınavda başarılı olma oranımız çok yüksek olacaktı ki hep söylüyorduk normlar hiyerarşisinde ne yaptık? Anayasa, kanunlar, yönetmelikler, tebliğler şeklinde değil mi? Yukarıdan aşağı doğru indik. Normlar hiyerarşisinin ne olduğunu biliyoruz. Anayasayı bileceğiz. Bir tane sorumuz gelebilir. Değil mi? İlk sorumuz anayasadan gelme ihtimali kuvvetli. Hemen sonrasında bakın 3 tane majör kanunumuz var. Bunları bileceğiz. Buradan 5 ila 8 soru gelebilir. Sonra da o mevzuatın, o pastanın en büyük dilimi olan yönetmelikler kısmı ve hatta sonra da tebliğler gelecek. Ne demiştik? Kanunun ilgili maddesini açan, detaylandırılan yönetmeliklerimiz vardı ve bu yönetmeliklerin çoğu değerli arkadaşlarım 4857 sayılı İş Kanunu'nun ilgili maddesine dayanarak çıkarılan önemli yönetmeliklerimiz var. Pek çoğu büyük oranda %80, %90 yönetmeliklerimizin neredeyse toplamında 50-60 yönetmeliğimiz var. Bunların neredeyse 40 tanesi daha fazlası 6331'in ilgili maddesinin detaylandırmalarıdır. Ne demek o? Örneğin 6331'de der ki işveren risk değerlendirmesi yapar veya yaptırır der. Onu orada kapatır konuyu. Ve ne yapar? Bir yönetmeliği vardır. Risk değerlendirmesi konusu risk değerlendirme yönetmeliğinde detaylı verilir. 6331 sayılı Sağlık Güvenliği Kanunu'nda der ki çalışanların eğitim alması gerekir der. İşveren çalışanların eğitim almasını sağlamalıdır der. Meseleyi kapatır. Nedir onun detayı? Çalışanların iş sağlığı güvenliği eğitimleri usul ve esasları hakkında yönetmelikte geçer. O kanun ilgili maddesindeki detay, şeyin, ifadenin, meselenin detayı değerli arkadaşlarım yönetmelikte geçer. Hatta tebliğlerimizde vardır bu konuyla ilgili. Söylediğim gibi 6331 ve yönetmelikleri, 4857 ve yönetmelikleri, hatta 5510'un da birkaç tane yönetmeliği, özellikle bu çalışma gücü ve meslekte kazanma gücü kaybı tespit işlemleri yönetmeliği, bu meslek hastalıkları ekindeki meslek hastalıkları listesi itibariyle önemli birkaç yönetmeliğimiz daha var. O da 5510 sayılı kanun ilgili maddesine dayanarak çıkarılan yönetmeliklerdir arkadaşlar. Yani şunu söylüyorum. Kanunlardan bakın bu üç kanundan zaten 5 ila 8 soru gelecek. Bunları iyi bileceğiz. Kanun dilini, jargonunu iyi anladığımız zaman yönetmelikleri de anlamak, özümsemek değil mi? O sayısal rakamları ezberlemek değil mi? Bunları soruların içinde ÖSYM'nin o aldatmalı soruları içerisinde meseleden, işin içinden çıkıp sıyrılabilmek, soruyu doğru işaretleyebilmek onun için önemliydi. Onun için bu kanunları açıp okuyacağız.
Ki birazdan zaten bu video, birazdaki eğitim setimizin içinde birazdan gelecek videolarda bu kanunların, bu özellikle bu üç önemli kanunun tek tek özet video dersleri, sorular, soru çözümleri tek tek videolar, özetler halinde, daha sonra tablolar, deneme sınavları şeklinde zaten arkadaşlar endişe etmeyin. Bu kanunlarla ilgili detaylı bilgiler birazdan karşınıza çıkmaya başlayacak. Bir de tabii plase sürpriz kanunlar var. Yani 6098 sayılı Türk Borçlar Kanunu, 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu, 1593 Umumi İstisna Kanunu çok eski, 1930 yılından beri halen yürürlükte olan çok eski bir kanun. Özellikle bu pandemi süreciyle beraber biraz daha konuşulur oldu. Bir de 4721 sayılı Türk Medeni Kanunu var. Bunlar da halen yürürlükte olan kanunlardır. Çok nadiren değerli arkadaşlar, çok nadiren arada sırada bazı gruplara şunlara gelir bunlara gelmez, uzmanlara gelir hekimlere gelmez diye bir şey söyleyemem, çok karışık. Bunlardan da nadiren tek bir tane soru gelebiliyor. Örneğin Borçlar Kanunu'ndan birkaç sınav önce bir soru gelmişti iki gruba. 5237 Türk Ceza Kanunu'ndan 5-6 yıldır soru gelmiyor. Umumi İstisna Kanunu'ndan yanlış hatırlamıyorsam 2019 ya da 2020 yılında bir sınavda bir gruba bir soru gelmişti. Medeni Kanun'dan da 4721'den de uzun süredir yine soru gelmiyor. Ama burada değinmiş olalım. Eğer vakti olanlar, vakti geniş olanlar, vakti sınırlı olmayan arkadaşlar, vakti sınırlı olan arkadaşlar bu kanunlara hiç girmesin. Diğer önemli 3 kanunumuzu bilelim, yönetmeliklerimizi bilelim. Ama vakti geniş olan, uzun süredir çalışan arkadaşlarım bu kanunların da metinlerine şöyle diğer kanunlar kadar satır satır bilin demiyorum. Fakat şöyle bir genel neyden bahsediyor, nedir, önemli mesele nedir şöyle bir bakmanızda fayda var değerli arkadaşlarım diyelim. Şimdi böyle kabaca bir kanunlara giriş yapmış olalım. Zaten bütün bunların özellikle bu az önce bahsettiğim 3 tane majör kanun detaylı özetleri, video dersler, sorular vesaire zaten arkadaşlar karşınıza detaylı bir şekilde çıkacak. Sonra zaten bol bol soru çözeceksiniz. 3000'den fazla soru var sistemde değerli arkadaşlarım. Takıldığınız hususları ne yapıyorsunuz? Bize WhatsApp hattımızdan yazıyorsunuz değerli arkadaşlarım. Şimdilik hoşça kalın.